Şöyle ben birinci soruya çekeyim. Gençler, birinci soru neydi? Gaza ve Cihat'tı. Hatta Osmanlı Devleti'nin kısa sürede büyümesindeki büyük etkiler olan bazı şeyleri işlemiştik değil mi? Politikalardan bahsettik. Belirli gruplar var. Güzel. Yani Gaza ve Cihat anlayışı neymiş? İslamiyet'i Hristiyan topraklarında, Balkan topraklarında batıya doğru yaymaya çalışmamızdan dolayı zaten ilk 4 ve 5 padişaha bakarsak fetih hareketleri sürekli batıya doğru hareket ediyor. Daha sonra zaten Yavuz'dan sonra bir doğuya doğru hareket ediyoruz. O zaman biz İslamiyet'i yaymak için, Allah inancını yaymak için, Müslümanlığı yaymak için ve bizim bu özelliğimizde benzer bir şey de Orta Asya Türklerinde var aslında. Orta Asya Türklerinde nasıl bir özellik vardı? Turan hayali vardı. Bir Turan hayali nedir? İşte bütün Türkleri tek çatı altına toplamak vardı. Bir de Kızıl Elma diye bir hayali var. Kızıl Elma denilen şey de aslında bir yerde bir Kızıl Elma yoktur. Kızıl Elma senin sınırlarını açabildiğin kadar açmak demektir. Yani gidebileceğin yerlere kadar gitmek demektir. Aynı kültürü biz ne yapmışız? Osmanlı Devleti'nde de yönetmişiz. Aynı gelenekleri devam ettirmişiz. Tam anlamıyla Gaza ve Cihat anlayışı Allah inancını ve Türklüğü, Osmanlı'yı daha geniş coğrafyaya yaymak amacıyla yapılan bir fetih hareketiymiş. Barış, ikinci soruyu cevap. Baharat ticaret yolları. Zaten İpek ticaret yolunu biz ne zamanlardan beri alıyoruz? İşte Kanuni döneminde Akdeniz'i almıştık. Fatih Sultan Mehmet döneminde İpek Ticaret Yolu'nun belirli önemli noktalarının limanlarını ele geçirmiştik. Bunlar zaten etkili oldu. Diğer taraftan senin de dediğin gibi işte hem Akdeniz hem Karadeniz hem İpek hem Baharat Ticaret Yolu'nun önemini kaybetmesine sebep oluyor. Bu önemini kaybetmesinin sebebinden dolayı da sonucundan dolayı da Osmanlı Devleti ne yapıyor? Dış devletlere taviz vermek zorunda kalıyor. İşte kapitülasyon vermek zorunda kalıyor. Bu Osmanlı'yı ne hale getiriyor? Açık pazar haline getirmeye başlıyor. Yani tam anlamıyla başka devletlerin işte gelip senin topraklarında ucuza mal satmasına sebep oluyor. Sen, işte sana vergi vermemeye başlıyor. Hatta o kadar ileri gidiyorlar ki biz onlardan borç almak zorunda kalıyoruz ve borçları ödeyemediğimiz için de Osmanlı Devleti, yani Fransız İhtilali'nin Osmanlı Devleti'nin değişime zorlamasının nedenleri. Şimdi Fransız İhtilali'nin meydana gelme sebebi neydi? Fransa'da kapitülasyon diyorum. Ekonomik anlamda çok sıkıntılı bir sürece giriyorlar. Enflasyon artıyor, işte halk fakirleşiyor, saray zengin durumda. En son zaten ekmek yoksa pasta yesin durumuna geliyorlar. Ve burada bir isyan çıkıyor. İsyan sonucunda da hatta monarşiye karşı çıkan bir isyan olması, ayaklanmalar olması sebebiyle Avrupa'da krallıkların yıkılabileceği kanıtlanıyor resmen. Yani diyorlar ki bir monarşi rejimi yıkabiliyoruz ve yerine ne getirildi? Ben Hamide teyze diye bir şeyden bahsetmiştim eğer hatırlıyorsanız. Bu Hamide teyzenin her harfi bizim için çok önemliydi. Şöyle yazayım ben. Hamide teyzenin neydi? İşte hürriyet vardı, adalet vardı, milliyetçilik vardı, demokrasi vardı, eşitlik vardı, insan hakları vardı değil mi?
Hürriyet, adalet, milliyetçilik, insan hakları, demokrasi ve eşitlik olarak biz bunları sayıyorduk ve Osmanlı Devleti'ni neden bu değişime zorunlu hale getirmiş oldu? Çünkü Osmanlı nasıl bir sosyal yapıya sahipti? Çok uluslu bir yapıya sahipti. Çok uluslu yapı size demez de, çok uluslu demez de bazı denemelerde, bazı sorularda, belki yazılıda bile kozmopolit diye bir kelime gelecek size. Kozmopolit eşittir çok uluslu demek. Çok ulusludan kastı ne? Bizim sınırlarımızın içerisinde işte Fransız da var, Venedik de var, Suriyeli de var, işte Laz, Çerkez, Arap hepsi var. Ve Fransız ihtilalinin getirdiği sonuca dayanarak diyorlar ki biz kendi krallığımızı, kendi devletimizi kurmak istiyoruz. Hatta işte Bulgaristan, Sırbistan, Karadağ, Yunanistan, Arnavutluğu kaybediyoruz. Biz Balkanları baya baya kaybetmişiz. Ve bunun sonucuna bakarsak Osmanlı Devleti çok uluslu yapıdan dolayı kaybettiği toprakları ve halkı kendine bağlılığını arttırabilmek adına ne yapmışlar? İlk önce Tanzimat Fermanı'nı ilan ettiler. Hatta Tanzimat Fermanı'nın son derslerde de bahsettik. İşte diğer ismi Gülhane Hattı Hümayun'dur. Gülhane Parkı'nda halka okunmuştur. 2. Mahmut döneminde hazırlanmaya başlamış olsa da Abdülmecit döneminde hazırlanmış ve bu halka okunmuştur. Tanzimat Fermanı demek kanun üstünlüğünü kabul edilmesi demektir. Tanzimat Fermanı demek halka ve saraya belirli bir kanun zorunluluğu getirilmiştir. Nasıl? Padişah diyor ki bundan sonra gayrimüslim veya Müslüman hiç fark etmez. Hepsi bizim işte mahkemelerimizde yargılanacak, sorgulanacak ve cezası varsa bu şekilde cezalandırılacak diyoruz. Daha sonra herkesin canı, mülkü, namusu, her şeyi devlet koruması altına alınmış olacak ve askerlik ocaktan çıkarılacak. Herkes askere gidecek, vatan görevi haline getirilecek deniyor. Başka neler ekleyebiliriz? Eşitlik, adalet sistemleri getirilmiş ve bütün ülkede bir ne oluyor? Kanun getirilmiş oluyor. Yetmiyor. Çünkü biz ıslahat fermanı da ilan etmiş olacağız ama ıslahat adı üstünde düzeltim, düzeltmek anlamına geliyor. Islahat fermanı da 1856 tarihinde biz Kırım Limanı için savaşacağız. Ama bizde para yok, bizde mühimmat yok, silah yok, gemi yok, hiçbir şey yok. İngiltere'den, Fransa'dan yardım istedik, borç istedik. İngiltere ve Fransa'dan bize şart sundu. Dedi ki eğer ki dedi bize işte bizim sizin topraklarınızda yaşayan halklarımıza, insanlarımıza hak verirseniz, ekstra tavizler verirseniz biz de size borç vereceğiz diyor. Biz Tanzimatı ve ıslahat fermanını, bak altını çiziyorum, belki denemede bile gelebilir. Şöyle dış devletlerin veya dış güçlerin veya dış minnakların bizim iç işlerimize karışmasını engellemek adına Tanzimatı ve ıslahatı ilan ediyoruz. Bak birinci kısım bu. İç işlerimize karışıyorlar. İkinci kısımsa Bizden ayrılmak isteyen azınlıkları bize bağlılığını sağlamaya çalışıyoruz. O zaman size gelebilecek başka bir sorunun cevabı da hangisi yanlıştır der. Diyecek ki şıklarda Avrupa devletlerinin nasihatlarıyla, telkinleriyle, akıl vermeleriyle bunları ilan etmişiz diyecek. Bu kesinlikle yanlış. Tanzimat Fermanı da işe yaramadı. Islahat Fermanı da işe yaramadı. Bunun yanında Avrupa'ya gönderdiğimiz öğrenciler var değil mi? 2. Mahmut döneminde Avrupa'ya öğrenciler gönderdik. Bunlar geri geldi. Biz bunlara Jön Türk dedik. Genç Osmanlılar dedik. Yeni Türkler dedik. Bunlar padişaha öneride bulundular. Dediler ki padişahım bak böyle bir durum var. Avrupa'da da aynı isyanlar yaşandı. Herkes işte ayrılıkçı hareketler görüldü. Meclis açtılar dedi. Biz de bir meclis açalım dediler ve birinci meşrutiyeti ilan etmek istediler. Ama Abdülmecit bunu kabul etmedi. Jön Türkler 2. Abdülhamit'in yanına gittiler. Ondan rica ettiler. 2. Abdülhamit de dedi ki eğer ki kanun esasiye yani yayınlamamı istediğiniz anayasaya benim istediğim bir madde eklerseniz tamamım dedi. Ne gibi bir madde istedi? Dedi ki ben herhangi bir tehlike arz ederse kendimi korumak zorundayım. Meclisi kapatırım dedi. Ve birinci meşrutiyeti biz ilan ettik 1909 tarihlerinde. Ama Abdülhamit 93 Harbi'ni bahane etti ve meclisi kapattı. Meclisi kapatması neye darbe olur? Milli iradeye, milli egemenliğe, senin haklarına darbe olur. Biz ikinci meşrutiyeti 32 yıl sonra, 30 yıl sonra ilan ediyoruz tekrardan ve bu meşrutiyetin gelimiyle ne olacak? Padişahın yanında bir meclis olacak, milli egemenlik sağlanmış olacak kısmen de olsa halk oy vermeye başlayacak. O zaman toparlarsak bunların hepsini Osmanlı bizden ayrılmamaları amacıyla, toprak kayıpları yaşamamak amacıyla, halkın bölünmemesi amacıyla ne yapmış? Yenilikler yapmak zorunda kalmışız. Ve ülkeye hürriyet, adalet, milliyetçilik, insan hakları, demokrasi ve eşitlik getirilmiş oldu. Anlaşıldı.